Tamam. İkizlerle şimdi Korkuteli'nin çarşısına geldik. Dondurma yiyeceğiz değil mi?
Evet, bir de su alacak, çok susadım.
Buranın dondurması meşhur.
Bütün şişeyi bitireceğim ben.
Çok mu susadın? E ben size yanınıza su alın dedim.
Evet. Hemen bir dondurma yiyeceğiz. Hemencik dondurma almamız lazım çok.
Tamam.
Benim dilim kurudu çünkü.
Tamam.
Anne burada ne böyle?
Yörük Ali Efe.
O nedir? O kim?
Biri.
Anne.
Evet, burası park.
Parkta, parkta yiyebilir miyiz dondurmalarımızı?
Tamam, alalım da şuradan.
Hüseyin parkta yiyecekmişiz dondurmalarımızı. O parkta. Kocaman çok heyecanlı. Birazcık oynasak dondurmamızı.
Tamam. Alalım da dondurmalarımızı.
Hüseyin şu o kocaman park görüyor musun?
Gel.
O parkta. Anne o parkta bugün bir göz atabilir miyiz?
Tamam.
Hayır, bir park yok. Büyük bir park. Ya niye? Ha onu bilmiyorum.
Kenardan yürü.
Ya kıyamam. Ay.
Daha burası yaza hazırlanmamış. Herhalde bayramdan sonra hazır olur. Şurada havuz falan çalışmıyor.
Çünkü hazırdı.
Burada akülü arabalar oluyor. Çocuk parkları oluyor. Zıp zıp parklar oluyor. Top park oluyor. Şurada meşhur dondurmacılar var. Gel alayım size dondurma şuradan. Neli dondurmak istersiniz?
Bir de su alalım. Ne?
Neli dondurma?
İstediğinden kaç. Ne var ya şu katay şekerlemeli dondurmadan istiyorum.
Tamam.
Evet o şekerlemeli pat, patlayan şekerli dondurmadan isteyin.
Tamam.
O yüzden hazır almamız lazım. Değil anne?
Gel şimdi buradan alacağız, gel.
Su da alalım bari.
Gel bakalım.
Alkol bile satıyor.
Dondurma buradan alacağız, gel.
Alkol. Alkol
Gel. Neli istiyorsun sen?
Hmm, ben bulutlu bir de um, vanilya karamel.
Sadece iki, iki tane alacağız. İki top alacağız. Hoş bulduk.
O zaman ben ben karamel ve çilek.
Tamam.
Sen
Bir tane karamelli çiçek çilekli. Hüseyin Emir gel sen. Seninki neli dondurma?
çilekli karamelli.
Seninki neli? Seninki neli Hüseyin Emir?
Bunlar da dondurma almış.
Hmm.
Bak ama bizim dondurmalardan değil. Belki hayır yine bebeğin canı çekti.
Tabii çeker.
Ama bebek yiyor.
Tamam, annesi almış ona da canı çektiği için.
Ama ona küçük almış.
Belki vanilya ve bu.
O ne?
Ne bileyim ben. Çok merak ettiğim için aldım.
Karamelli.
Bir kere, bir kez deneyebilir miyim?
Bisküvili bu, bisküvili.
Hüseyin, Hüseyin o, o, o hani neydi içinde karamelli olan, hmm, hmm, vanilyalı olan bisküvi.
Burada böyle eskiye ait ürünler sergilenmiş. Şinik, bakraç. Bak burada toprak testi.
Bu ne anne?
O da at arabasının minyatür hali.
O da.
Burada semaver var. Semaver ibrik. Şu semaverden bende de var evde.
Ay at arabası. Anne diyeceğim ki bak şimdi.
Orada at arabası.
Aşağı.
Bu da Gökçe Efe. Asıl adı Hüseyin'miş. Hüseyin Emir.
Aa anne. Bak tabelası düşmüş.
Tamam gel hadi.
Abla dedi. Yine de. Hemen şey yaptım diyeceğim değil mi?
Evet.
Bu yüzden yüzümdeydim.
Bu yalak. Buradan hayvanlar su içiyorlar.
Aa, bu sefer bu sefer su doldurmuşlar.
Evet. Gel. Bakalım daha neler var.
Yemek yiyor, yemek yiyor.
Bak körük.
O ne?
Körük.
Ne için o?
Onunla ateşin böyle harlıyorlar. Daha çok yanıyor ateş. Demirciler kullanıyor herhalde eğer.
Bu kim anne?
Mesut Lulu Has Mestan Efe.
Ama e, buyuş, e, bunun ismi buyuşmuş.
Evet.
Aa, şimdi peki?
O döven.
Dolar mıydı?
Çimenleri niye? Niye çimenleri dövüyor ki o?
Anne bu bu
Aa.
O yaba işte.
bu üç üç milyon oldu.
Yaba. Evet, şu döven.
Şu döver.
Döven.
Dövüyoruz yani.
<laughs> Evet.
Bu ne anne?
Burada da bir şeyler var.
Bu ne, bu ne?
Bu ne anne böyle?
Tırmık, tırmık.
Öyle sorun mu oluyor?
Çok eskiden tırmıklar böyle miydi?
Kaldırma.
Oo, bu ne?
Evet.
Bu ne anne?
Testi.
Hayır bu aşağıdaki düşmüş.
Bak şu da at arabasının tekerleği.
Anne şu ne ya düşen?
Testi.
Ha.
Bu da at arabası.
<laughs> Ama düşersiniz bak, kırılabilir.
De hatun de. De hatun de.
Hadi gel. Baş.
Bu ne anne?
Bu da yalak.
Yalan. Bunu su doldurmamışlar, çöp atmışlar.
Evet. Su içiyorlarmış oradan hayvanlar.
Ay o ne?
Keş küreği.
Ne?
Onunla keşkek yap. Keş küreği. Kaldırma. Kürek.
Böyle
Gel. Bir tane daha at arabası var.
Oo, yine.
Yörüklerin eskiden kullandığı eşyalar bunlar. Eskiden.
Eskiden, eskiden araba diye bir şey yoktu da insanlar bu, buraya biniyordu.
Tabii. Evet.
At, ata diyorlardı.
Evet.
At da dık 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 gidiyordu.
At arabası.
Ay, ay, tekerlek de öyle dönüyordu.
Anne şu ne?
Aa, şunlarla oynayalım işte.
At arabası tekerleği. Gel gel.
O ne anne?
Bu da yaba. Biraz da spor yapıyorlar. Evet, buradayım. <laughs> Evet, başka önümüze neler çıkacak bakalım.
Şu ne?
O, o da onda da mısır dövüyorlarmış eskiden böyle.
He, mısırı onunla mı pişiriyorlardı?
Ha, evet, içine mısır unu yapıyorlardı. Aynen öyle.
Böyle
Ha, mısır dövücü.
Aha. Mısır, buğday. Un yapıyorlarmış ona.
He, küçük parça hal, atom haline getir.
Ha, atom hali. Orada da yazın sergi.
Anne bak.
Teyzeler el işlerini, ördükleri, örgüleri, yaptıkları işlerini burada sergileyip satıyorlar.
Ben yemek oldum. Ben yemek oldum anne. Oo, yiyecekler gibi.
Tamam, hadi gidelim gel.
Oo, çok.
Şurada da şöyle bir yörük çadırı var. Burada yazın gözleme, ayran, çay. Çok güzel oluyor. Eğer yazın da gelirsem o zaman daha canlı halini çekebilirim. Şimdi şu yörük çadırının içinde bir şeyler var mı acaba? Bakalım mı?
Oh.
Oo, yörük çadırı.
Oha! Bakayım.
Dur şöyle telefonu koyayım. Evet.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Gördün mü?
Neresi burası?
Yörük çadırı. Yörük çadırı.
Bismillahirrahmanirrahim. Mankenler çok korkunç.
Ekmek yapıyorlar.
Bakma bakma Hüseyin.
Gel bir de şuradan bakalım.
Hüseyin bir de buradan bakıyorlar.
Of. Çok korkunç.
Burada eski yörük hayatını sergilemişler.
Ayşe az önce gelsene şuradan baksana çok komik.
Anne buradan bakınca ne oluyor?
Tamam gel hadi.
Öyle.
Bu demir saban.
Saman ne ya? Ama bunlar ne? Bak gene anladım.
Terazi.
Yine o tatlı var.
Burada da küp. Şu da eski bir taş.
Küp ne? Bu ne?
Keş küreği.
Ha, bu ne?
Şu hatıl. Orada su içiyor inekler, koyunlar.
Peki ya bu?
O da kürek.
Bu.
O da Kıllıoğlu Hüseyin Efe'ymiş. <laughs> Hüseyin Emir. O da kara saban.
Kar saman ne ya?
He onunla e, insansız
Bununla tarlaları sürüyorlar işte. Bu da yine bir yalak. Hayvanlar buradan su içiyor.
yemek. Yemek.
Dikkat et.
Böcek var.
Gel.
Burada yazın bu dere böyle dolu oluyor.
Dışında bir böcek.
Ve buradan gemi gidiyor böyle.
Anne.
Ee, gemi değil de neydi?
Anne gelsene. Hadi.
Venedik'te olan
Gözünü kapat ve gel.
Anne korkar mısın bundan?
şeyler var ya, gemiler. Burada cam. Bu aşağısı görünüyor ama şimdi dolu değil ya.
Oh, hayır ışıklı.
Biraz pislenmiş, temizliyorlar şimdi, yaza hazırlıyorlar buraları.
Eskiden burada ışıklar yanıyordu onlarda.
Evet.
Çok güzel bir yerdi burası.
Hadi bakalım, gezdik, parka gittik, dondurmamızı yedik.
Ama tak aldık.
Eve doğru gidelim.
Çok aldık.
Evet.
Bana hiçbir şey almadı.
Toka aldık.
Bana hiçbir şey almadı.
Sana sen de seçseydin.
Ama hiçbir şey almadı ki almadı.
Hüseyin Emir bak orada bir hazine sandığı var. <laughs> Eski bir sandık. Ne var içinde? Eski bir sandık bu. Kim bilir kaç...
Iy.
Ay kapat annem üstünü kapat.
Kırılmış çok eski.
Çok eski.
Of.
Anne bu ne?
Kim bilir kimin çeyiz sandığıydı.
Bu ne anne?
O da bir heykel.
Ne diyor?
Bakayım bir yerde yazıyor mu?
Ne diyor anne burada?
Yüzleyi de var. Keşke keşke.
Bununla ilgili bilgi yok.
Hayır var var bak.
Bir şey heykeli ama ne heykeli?
Anne var.
Döven. Yazmıyor o. O neymiş? Çekil bakalım. Lahit kapağı. Lahit kapağıymış.
Adı ne? Ne var lan?
Keşke.
Aslan.
Ne var lan?
Hadi gel.
Anne bu ne? Bu ne? Bu ne?
Dibek.
Aa.
Onda da böyle mısır, buğday dövüyorlar. Yarma yapıyorlar.
Vay taş mı?
Ben kavgayım.
Yani.
Şu kenardakiler zakkum çiçekleri.
Anne.
Bunlar zehirliymiş bunların kökü. Hani zıkkımın kökü dedikleri zakkum çiçekleri bunlar.
Ha?
Yani zakkumun kökü zıkkımın kökü olmuş zamanla. <laughs> Zehirli olduğu için.
Ama
Hadi.
bu zehirli mi?
Artık evimize gidelim. Bu kanal Korkuteli'de temizleniyor yaza.
Çok güzel.
Venedik kanalı gibi kanal oluyor. İçinden gemi gidiyor. Kayık, gemi neyse.
Biz de gidelim mi? Biz,
Hadi buradan devam edeceğiz. Yolumuz burada.
Bilelim mi anne?
Dikkat et. Bak bu yol burası çok güzel bir yer.
O.
Değil mi?
Ben siz devam edin.
Şurada tavuklar vardı.
Ben
Nerede?
ben siz devam edin.
Tavuklar. Anne diyor ki Hüseyin ben siz devam edin.
Hüseyin Emir yoruldu. <laughs> Sen bilirsin. Kal hadi biz gidiyoruz.
Ben siz de.
Hadi gel. Ay. Allah'tan burası Antalya kadar sıcak değil. Yoksa bu kadar yolu yürüyemezdik. Hüseyin Emir'le Ayşe Talya yoruldu. <laughs> Yoruldun mu? İşte do- çünkü yolda doğru gitmiyorsun. Bir sağa sapıyor meraklı. Bir sola sapıyor. Bir o ne, bu ne? Kirazlara bak. Kiraz mı, vişne mi?
Bu kutuyu çekmesem
Hayır, hayır, hayır. Gel. Gel ayağına diken batar gel.
bir tane bir tane
Zaten bizim değil onlar. Şurası bak şu ceviz ağacı.
o cümleden azıcık.
Güller.
Ben çok sarıldım. Ben gelmeyeceğim.
Ne oldu?
Ayaklarım çok yoruldu.
Ne yapacağız?
Benim de. Benim de.
İyi kal orada. <laughs>
Güle güle.
Ben gidiyorum hadi o zaman.
Anne vallahi ben, ben
Güllere bak ne güzel. Şurada ceviz ağacı. Bak. Cevizler bile olmuş.
Ay, oradan buraya kadar gelebildim.
demedik ki.
Bak ev ne güzel görüyor musun? Bahçesi, gülleri, çiçekleri. Gelirken de bu yoldan geldik ama gelirken çekmedik. Aynı yoldan devam ediyoruz.
Oha.
Oy. Au, köpek var orada.
Anne.
<laughs> Gel gel korkma. Gel gidiyor sahibine gidiyor gel.
Görüyor musun, köpekten korktuk minnacık. Hadi git evine. Nasıl geçeceğiz? Kaldık burada. Gel Hüseyin Emir. <laughs> Şuradan gitmemiz gerekiyor. O da bize bakıyor. Fındık bizi korkuttu. Neyse köpeği atlattık.
Nasıl korktu anne ondan?
<laughs> Hani sen köpekleri seviyordun. Nasıl korktun?
Onun eşek kadar çıkmış.
Eşek kadar mı? Küçücük o. Ayşe yürü. At o kayısı.
Bu ne?
Ağaçlardan dökülmüş.
Ben uyuz, uyuz köpekleri sanıyorum. Normal evcil köpekleri sanıyorum.
Uyuz, <laughs> uyuz köpek değil o.
Ev köpeği.
Neden öyle peki? Neden öyle peki anne?
Sahibi var onun.
Evcil köpek niye havladı peki?
Neden öyle?
Yabancıları görünce havlıyormuş. Hadi bakalım.
Tanımadığı insanları da.
Sonunda sokağımıza girdik. Hadi bakalım. Bu annemlerin sitesi. Oradan girme Hüseyin Emir. Gel kendi kapımızdan girelim gel. Bu da eski bir ev.
Buradan olanı
Burası eskiden ağılmış herhalde. Hayvanlar falan mı vardı acaba, inekler? Ay. Gezdik geldik çok şükür. Annemin yazlık siteleri burası. Burada böyle bahçeler var. Bunlar erik galiba. Erik, elma, şeftali, kiraz. Her şey var. İkizler benden önce girdi siteye. Yazın burası çok serin olduğu için, Antalya çok sıcak olduğu için annemler buraya geliyorlar yazlamaya. Yani yazı burada geçiriyorlar. Çünkü burası hem çok serin hem de nemsiz. Geldik. Annemlerinki şu bina.
Aşağıda
Öyle ki yorgan bile örtüyoruz akşam.
geldi.
Tamam.
Aşağıda oynayabiliriz bak.
Ayşe Tale yorulmadınız mı?
Eh.
Bir sorup gelelim biz.
Hadi görüşürüz de bakalım herkese.
Görüşürüz.
Yorulduk.
Güle güle.
Görüşürüz.
Ya kapatmayı çok seviyorum. Bir kez kapatayım son.
Ha, kapat. Tamam. <laughs> Ayşe'nin kapanışıyla videomuzu kapatıyoruz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Şükür eve geldik, gezdik ikizlerle, çok yoruldum. Şimdi bir yorgunluk kahvesi içip dinleneceğim. Bu da annemin balkon manzarası, bakın. Kirazlar dolmuş. Şurada da erikler.
Şu karşı elma bahçeleri. Görüşmek üzere, hoşça kalın.